Bakalım ona ne atacak. Ona da buz ruhuyla yetindi. Tamam. Boss haydut atalım. Şöyle bir Dart Goblin'i. Dart Goblin'i şeyi görsen olmaz kardeşim ya. Of neyse şunu Goblin laneti atalım. Bir tane daha vuracak değil mi? Vurdu. Dart Goblin ölme. Oo canı azaldı yine ya. Neyse beyler. Şuna bir öfke atalım abi sadece. Okey bize bravo dedi. Şöyle bir duvar yıkıcılar atalım. Sakin tamam. Sakin ilerleyelim. Balon oynuyor. Silahşör ikisini de durduracak mı? Hadi oğlum. Ah vuramadı ya. Şöyle bir Dart Goblin'e. Oğlum nasıl bir destem var? Sadece dedin mi ben dev iskeleti ve balonu çok seviyorum. Onlara göre bir deste yapacağım demiş herhalde. Hala sanırım öyle. Çarpmasını oraya harcadı. Duvar yıkıcıları. Goblin çetesi. Tamam. Sanırım yakaladık. Oy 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 oy. Teşekkürler dostum. Şimdi diyecekler yorumlarda. Abi rakibin çok kötü. Arkadaşlar rakibim kötü falan değil. Rakibim sadece heyecanlandı. Onu ben heyecanlandırdım. Anladınız mı? İyi oyundu falan dedi. Oyunu salacak mı bakalım? Yok. Dev iskeletini mecbur atacak mı? Hayır atmadı. Herhalde orayı salıp sağdan fena ilerleyecek. Biz de soldan ebesinin Allah ne verdiyse salıyoruz. Cümle bulamadım <laughs> arkadaşlar. Öyle bir saldırdım ki cümle bulamadım. Öfke. Şuraya bir buz ruhu. Tamam sakinleşelim. Şöyle bir goblin çetesi. Tamam hasar yiyeceğiz. Zaten hasar yemeyi göze aldım arkadaşlar ama kuleyi vermeyelim yani. Kuleyi de vermeyelim. Dart Goblin orayı halleder değil mi? Çok güzel beyler. Şimdi şuradan bir boss haydut atalım. Rakibimiz heyecanlı zaten. Şu an onu heyecanlandırdık yeteri kadar. Şöyle bir öfke basalım beyler. Çok güzel. Oyun bitti burada gördüğünüz gibi. Bu kadar basit. İyi oyundu diyelim. Bize bravo deyip duruyor. Bence güzel, samimi bir bravo diyor. Ona öpücük atalım.